Merhabalar, hoş geldiniz. Hiran'ın Örgüleri kanalındasınız. Değerli örgücüler, kıymetli takipçiler. Hira'nın Örgüleri bir gün arayla sizlere en güzel, en kolay modellerle devam ediyor. Şimdi elimde görmüş olduğunuz gibi yine iki tane kısa şişim ve Nako Elite Baby'den kalma şöyle lila rengi bir ipim var. Bununla size muhteşem bir yelek modeli, anne yeleği, çeyizlik yeleklerde kullanabileceğiniz şık bir model. Hem kolay hem güzel, hızlı ilerleyen bir model. Ben ilmeklerimi attım. Modelim sekiz artı sekiz diye devam edecek. Artı iki kenar ilmek. Bunun için altın alt kısmına lastik yapmıyorum. Hemen ilk ilmeğimle başlıyorum. Başladıktan sonra arka yüzden şöyle hepsini ters örgü olarak örüp geliyorum ben. Hepsini ters örgü. sekiz artı sekiz artı iki de kenar ilmeklerini yapın. Bir sıra düz ördükten sonra şimdi bu sırada modelimi kurmaya başlıyorum değerli örgücüler. İki tane ters ilmek. Yani birisi kenar ilmek, birisi de ters ilmek. Bir tane daha ters örüyorum. İki tane ters ördüm kenar ilmekten hariç. Altı tane düz örüyorum. Modelimizin birinci sırası iki, dört, altı, pardon iki, dört, beş ve altı. İpi benden tarafa alıp iki tane ters örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane düz örüyorum. İpi benden yana alıyorum. iki tane ters örüyorum. üç model üzerinden anlatıyorum. altı tane düz örüyorum. iki, dört, beş, altı tane düz ördüm. iki tane ters ördüm. Kenar ilmek. Üçer tane kenarlarda ilmek var. Tamam. Yani kenar ilmeklerinden hariç iki tane ters ilmek. Şimdi arka yüzden gördüğümüz gibi öreceğiz bunu. Tersleri ters, düzleri düz. bir, iki tane düz ördüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ters ördüm. bir, iki tane düz ördüm. iki düz, altı ters, bu sıramı da tamamlıyorum.
Arka sırayı bitirdik. Kenardaki ilmeklerimizi de düz örgü olarak tamam ettik. Tekrar ön yüzdeyiz. İki tane ters örüyorum. Kenarda. Toplamda üç tane ilmeğim var kenarda. İkisini ters ördükten sonra bir tane düz örüyorum. Altı tane ilmeğin üzerinde yapıyoruz modeli, bakın. Daha sonra ikisini sağa doğru birlikte örüyoruz. Bir, iki doladık. İlmeğimizi çevirdik. İkisini de sola doğru ördük. Bir tane ilmeğimi ördüm. Birinci modeli yaptık. Bir, iki ters, bir düz. İkisini sağa doğru ördüm. Bir, iki doladım. İkisini de sola doğru birlikte ördüm. Bir düz, bir, iki ters, bir düz ördüm. İkisini sağa doğru birlikte ördüm. Bir, iki doladım. İlmeğin yönünü çevirin, daha güzel durur. İkisini de sola doğru ördüm. Bir ilmek ördüm. İki ters ilmeğimi ördüm. Sıramızı tamamladık. Sıramızı tamamladık. Şimdi arka yüzden tersi ters, düzü düz öreceğiz. Pardon, pardon. Arka yüzündeyiz. İlk ilmeği örmeden aldık. İki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir, ikisini de ters olarak örüyorum. Şimdi buradaki iki kez doladığımızı ters olarak ördüm. Bıraktım. İkinci tersimi de şöyle şu şekilde buradan ters ördüm. Tekrar bir, iki ilmek ördüm. İki düz ördüm. Bir, iki ters ördüm. Şuradaki ilmeği şöyle çevirerek de yapabilirsiniz arkadaşlar ama sizin için belki biraz zor olur. Şöyle alttan girerek bu biraz zor olur. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Bıraktım. Diğer ilmeği tekrar şu şekilde aldım ve ters örgü olarak ördüm. İki ters ördüm. İki düz ördüm.
Diğer modelimizin üzerine geçtik. İki ters ördüm. Ters ördüm. Bıraktım, daha rahat olması için ipi kendime taraf aldım. İkisini de ters ördüm. Bir, iki ters ördüm. Kenar ilmeklerimi de bu şekilde ördüm. Modelimizin ön yüzündeyiz. Ön yüze geçtik. Ön yüzdeki ilmeğimi, baştaki ilmeğimi boşaldım. Sonra ikisini ters örgü olarak ördüm. Burada yine kesmiştik ya ikisini sağa doğru. Tekrar ikisini sağa doğru birlikte ördüm. Şişimin başına doladım. Buradaki arka yüzden ters ördüğüm ilmeklerin ikisini de düz ördüm. İpimi şişin başına doladım. İlmeğimi çevirerek ikisini de sola doğru ördüm. Bir, iki tane tersim ördüm. İkinci modelimizin üzerinde ikisini sağa doğru birlikte ördüm. Bir kez doladım. Bir, ikisini de düz olarak ördüm. Bir doladım, çevirdim. Tekrar sağa doğru bir kesim yaptım. Bir, iki model, iki ters ördüm. İki sağa doğru birlikte ördüm iki ilmeği. Bir doladım. Bir, iki ilmek düz ördüm. Bir doladım. İlmeğimi çevirdim. İkisini sola doğru birlikte ördüm. Kenar ilmeklerimi örerek bitirdim. Şimdi arka yüzdeyiz. Modelimizin arka yüzüne geçtik. İlk ilmeğimizi örmeden aldık. İki ilmeğimizi düz olarak ördük. altı tane ters olarak öreceğiz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. iki ilmek düz, iki, dört, altı ilmek ters. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı ters, iki düz olarak sıramı bitiriyorum. Ön yüze geçtik. Ön yüzde ilk ilmeğimizi örmedik. Kenar iki tane ilmeğimi ters örgü olarak ördüm. Temelde ne yapmıştık? altı düz, iki ters örmüştük. Yine başa döndük. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane düz ördük. iki tane ters ördük. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane düz, iki tane ters, sırayı tamamlayalım.
Şimdi arka yüze geçtik. Arka yüzde gördüğünüz gibi örün. iki ters, altı düz, iki ters, altı düz olarak ilmeklerimizi örüp arka yüzde hiçbir işlem yok. Bu şekilde örüp tamamlıyorum. Arka yüzden gördüğümüz gibi ördük geldik ilmeklerimizi. Şimdi ön yüze geçtik. İkinci modele geçtik değerli örgücüler. İki tane ters ilmeğimi ördüm. Şurada yaptığımız işlemin aynısını yapacağız. Bir tane düz ördüm. İki ilmeğimi sağa doğru birlikte ördüm. Bir, iki doladım. Bunu nasıl isterseniz öyle dolayın. Bakın bu şekilde de dolarsınız. Hiç fark etmiyor. İlmeğimizi çevirdik. Sola doğru ikisini birlikte ördüm. İkinci modeli de kurmuş olduk. Bir düz, iki ters, bir düz, altı ilmekten olan düzlerimizin üzerinde yapıyoruz modeli. Bir, bir de böyle dolayalım bakalım. İkisini sola doğru birlikte ördüm. Bir ilmek ördüm. Bu şekilde bu sıramı da tamamlıyorum. Tekrar sıramı bitirdim. Şimdi arka yüze geçiyoruz. Bakın şöyle minik minik kalpler oluştu. Arka yüze geçiyorum. Arka yüzde ikinci modeli devam ediyoruz. Çok kolay, iki şiş örgü modeli, iki tane ters ördüm. Şimdi burada az önce dolarken içten dışa doğru dolamıştım. Nasıl isterseniz öyle yapın. Bakın içten dışa doğru doladım. İpinizi şöyle biraz gevşetin. Burada biraz sıkı oluyor. Tamam mı arkadaşlar? Dediğim gibi benim şişlerimin uçları o kadar kötü olmuş ki. Şunu ben bir düzelteyim. Başka şiş alayım. Evet, başka bir şiş aldım. Çünkü şişimin uçları baya böyle bir öre öre artık yıpranmış. Şu ilmeği alamadım. Bu şekilde dolayınca biraz daha zor alınıyor. Dikkat ettiniz mi arkadaşlar? Bakın. Şimdi ben bunu çeviriyorum. Yine eski doladığım gibi doluyorum. İçten dışa. Böyle daha kolay.
Hemen burada ilmeğimi şöyle ipi kendime doğru alıyorum. Bir ters örüyorum. İpi bırakıyorum. Tekrar ters örüyorum. Bir teknik denedim ama olmadı. <laughs> İki tane ters örüyorum. Bir, iki tane düz örüyorum. Bir, iki tane ters örüyorum. Burada dolamamı yine değiştireceğim. Dolamamı farklı yönden, yönden doladığım için biraz zorlandık. Yine kendi tekniğimi yapıyorum. İki ters, arkadan dolamış olduğumuz ilmekleri ters olarak örüyoruz. Sıramızı tamamlıyoruz. Sıramı tamamladım. Birkaç sıra daha beraber yapalım. Bu sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki tane tersimi ördüm. Altı tane düz. Şu artırmış olduğumuz ilmekler de düz. Bütün ilmeklerimiz düz. İki tane ters, altı tane düz. Arka yüzden de ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüp devam edeceğiz. Modelimiz bu kadar. Bu kadar kolay, zevkli, akıcı, çeyizlik yeleklerinde, bebek örgülerinde kullanabileceğiniz şahane bir model olacak arkadaşlar. Kenar ilmek. Şimdi arka yüzden gördüğün gibi ör gel. Arka yüzden ilmeklerimi gördüğüm gibi ördüm. Ön yüze dönüyorum. Ön yüzde ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Şimdi bakın bu sırada yine şurada yaptığımızın aynısını yapacağız. Bir tane örüyorum. İkisini sağa doğru birlikte örüyorum. Bir, iki doluyorum. İlmeğimin yönünü değiştirerek ikisini de sola doğru örüyorum. Bir düz ördük. Bir, iki ters ördük. Bir düz, iki ilmeği sağa doğru birlikte ördüm. Bakın az önce şöyle doladım. Şöyle doladığım için ben zor yaptım, yapamadım. Bir, iki. Önden doluyorum ben. Bu modelde yine aynı şekilde yapıp ön sıramızı bitirelim. Bu son sırayı ben dalgınlığıma geldi değerli örgücüler. Sizinle birlikte düzeltelim. Bakın şöyle üç tane ajur olması gerekiyor. Bu önden giden son sıramı tekrar baştan alıyorum. Hemen dizip geliyorum. İlmeklerimi dizdim. Bir sıra hemen erken başlamışım.
Bunları örmüştük zaten. Devam ediyoruz. Ne yapıyorduk? Tekrar ikisini sağa doğru kesiyorduk. Bir doluyoruz bu şekilde. Bir iki ilmek düz olarak ördük. Bir doladık. İlmeğimizin yönünü çevirdik. Sola doğru kestik. İki tane ters ilmeğimi ördüm. İkisini sağa doğru kestim. Bir doladım. Bir, iki düz ördüm. Bir doladım. İkisini sola doğru kestim. Şimdi oldu. Kafanızı da karıştırdım. Kusura bakmayın. Şimdi arka yüzden artık arka yüzü göstermeyeceğim arkadaşlar. iki ters altı düz. iki ters altı düz örüp sıramı tamamlıyorum. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde. Böyle cici bir model, kolay bir model. Herkesin yapabileceği bir model. Model örüldükçe kendini gösteriyor. Ben birkaç sıra daha öreceğim. Videonun ön tanıtımında paylaşacağım. Hepinize kolay gelsin. Kanalımda kalın, takipte kalın. Çabuk bitsin, hızlı bitsin. Görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.